Gözlerini kapat. Bir köprünün ayaklarında durduğunu hayal et. Üzerinde bulunduğun yer sana tanıdık. Ama geçeceğin taraf tanımadığın bir dünya gibi. İşte köprü insanlığın binlerce yıldır en güçlü sembollerinden biri ve rüyalarda karşına çıktığında sana bir şey söylemeye çalışır. Eski ile yeni arasında bir eşikte duruyorsun. Köprü, Jung'un arketip dediği o evrensel, kültürden bağımsız sembolik yapılardan biridir. Tüm insanlık tarihinde köprü, iki tarafı birleştiren bir yapı olarak görülür. Bu sadece fiziksel bir geçiş değildir. Köprü şu ikilikleri birbirine bağlar. Bilinç, bilinç dışı eski benlik, yeni benlik çocukluk, yetişkinlik, kaos, düzen bilinmeyen, bilinen eski hayat, yeni yol köprü, insanın kendi iç dünyasında bir eşikten geçtiğini anlatan evrensel bir semboldür. Jung'un ifadesiyle rüya dönüşüm sürecini semboller üzerinden ifade eder ve köprü dönüşümün en açık sembollerinden biridir. Arketipler, insanlık tarihinin ortak bilinç dışından gelen imgelerdi. Hangi kültüre gidersen git, köprü hep aynı temaya işaret eder. Geçiş, değişim, yeni bir bilinç düzeyi, bir göreve, bir ilişkiye, bir aşamaya adım atma, hayat yolunda yön değiştirme. Bu yüzden köprüyü rüyanda gördüğünde bilinç dışın sana aslında şunu söylüyor olabilir. Artık eski kalıplarınla devam edemezsin. Köprüye doğru yürüyorsan içsel olarak hazır olduğun bir değişim var demektir. Köprüde duruyorsan kararsızsın. Köprüyü geçip karşı tarafa geçtiysen artık dönüşmüş olan yeni tarafına adım atmışsındır. Rüyalar bilinç dışının diliyle konuşur. Köprü iki tarafı bağlayan bir yapı olduğu için rüyalarda genellikle şu süreçlerde belirir. Bir karar aşamasındaysan kariyer, ilişki, şehir değişikliği, okul seçimi. Bilinç dışı bu geçişi somutlaştırır ve köprü olarak gösterir. Kimlik değişimi dönemindeysen ergenlik, yetişkinlik 30'lar, 40'lar krizi, evlenme, boşanma, anne baba olma gibi kimlik dönüşümleri. Eski bir döngü kapanıp yeni bir döngü başlıyorsa bir arkadaşlık bitmiş olabilir. Bir işten ayrılıyor olabilirsin. Yeni bir ilişkiye ya da projeye adım atmak üzere olabilirsin. İçsel bir farkındalık kazanıyorsan öz farkındalık arttığında bilinç genişler ve köprü belirir. Köprü, insanlık tarafından her zaman kutsal kabul edilmiştir. Birçok gelenekte köprüden geçmek, ruhsal bir sınav, kader değişimi, bilinmeyene giriş, ölüm ve yeniden doğuş kahramanın yolculuğu olarak yorumlanır. Bu, arketipin gücünü gösterir çünkü. Köprü eşik, eşik değişim. Değişim psikolojik doğum. Kolektif bilinç dışında köprü aynı zamanda rehberlik arketipiyle de ilişkilidir. Köprüye yaklaşan kişi genelde yalnızdır.
Bu yalnızlık içsel yolculuğu simgeler. Eğer bu analiz hoşuna gittiyse, rüyalarında sık gördüğün sembolleri yorumlamamız için yorumlara yazabilirsin. Aynı zamanda Jung'un arketipleri, gölge çalışması ve bilinçdışı yolculuk hakkında daha derin videolar hazırlamamı istiyorsan bunu da belirtmeyi unutma. Ben Rüya ve Arketip. Rüyalarının dilini anlamana, içsel dünyanı keşfetmene ve kendi arketipsel yolculuğunu bulmana yardımcı olmak için buradayım. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Unutma, her rüya kendine açılan bir kapıdır ve her kapının ardında seni bekleyen başka bir sen vardır. Hoşça kal.